Yeni e-posta portalına erişmek için tarayıcıdan atauni.edu.tr adresine girmeniz gerekmektedir. Üst orta kısımda yer alan menüden e-posta açılır menüsüne tıklayın. Açılan sekmeden personel seçeneğine tıklayın. Sisteme giriş yapmak için önceki kullanıcı adı ve parola bilginizi belirtilen metin kutularına yazın ve oturum aç butonuna tıklayın. Önceki e-postalarınıza erişmek için üst kısımda yer alan menüden Posta Arşiv seçeneğini seçin. Posta Arşiv seçeneği üst menünüzde görünmüyorsa Ctrl F5 tuş kombinasyonunu kullanarak sayfanızı yenileyin. Eski e-postalarınızın yer aldığı sayfada üst kısımda yer alan menüden Tercihler seçeneğine tıklayın. Sol tarafta yer alan menüden İçeri Dışarı Aktar seçeneğini seçin. Tüm postalarınızı dışarı aktarmak istiyorsanız Dışarı Aktar sekmesi altında yer alan kaynak kısmından Tüm klasörler seçeneğinin seçili olduğundan emin olun. Sadece önemli postalarınızı dışarı aktarmak istiyorsanız önemli postalarınızı gruplayabileceğiniz yeni bir klasör oluşturarak sadece önemli postalarınızı içeren klasörünüzü dışarı aktarabilirsiniz. Dışarı aktar sekmesi altında yer alan kaynak kısmından yeni e-posta portalında görüntülemek ve kullanmak istediğiniz postalarınızı seçin. Dışarı aktarmak istediğiniz klasörü seçtikten sonra sağ alt kısımda yer alan Tamam butonuna tıklayın. Sağ kısımda yer alan Dışarı aktar butonuna tıklayarak aktarma işlemini başlatın. Aktarma işlemini sol alt köşeden takip edebilirsiniz. Bu işlem postalarınızın boyutuna göre uzun sürebilir. İşleminiz bitinceye kadar bekleyin. Dışarı aktarmış olduğunuz postalarınızı yeni e-posta portalına aktarmak için ekranda gösterilen web adresine tarayıcıdan girmeniz gerekmektedir. Açılan sayfada üst kısımda yer alan menüden Tercihler seçeneğine tıklayın. Sol tarafta yer alan menüden İçeri Dışarı Aktar seçeneğini seçin. İçeri Aktar sekmesi altında yer alan dosya kısmından daha önce dışarı aktarmış olduğunuz postalarınızın bulunduğu dosyayı seçin ve alt kısımda yer alan Aç butonuna tıklayın. Sağ kısımda yer alan İçeri Aktar butonuna tıklayarak aktarma işlemini başlatın. Aktarma işlemini sol alt köşeden takip edebilirsiniz. Bu işlem postalarınızın boyutuna göre uzun sürebilir. İşleminiz bitinceye kadar bekleyin.